Leonardo ihaneti adım adım resmetti. Şeytan ayrıntıda gizli. on beş Nisan Sanat Günü'ne kadar sanat dünyasında iz bırakmış otuz başyapıtı birlikte keşfediyoruz. Her detay bir ipucu, her hareket bir işaret. Leonardo da Vinci'nin Son Akşam Yemeği sanat tarihinin en çok konuşulan eserlerinden biri. İlk bakışta basit bir yemek sahnesi gibi görünse de aslında gerilimi yükselten bir anı yakalıyor. İsa havarilerine içlerinden birinin ona ihanet edeceğini söylediği anda herkes farklı bir tepki veriyor. Kimileri öfkeleniyor, kimileri şaşırıyor, bazıları ise şüpheli bir sessizliğe gömülüyor. Peki bu anın en çarpıcı noktası ne? Hareket ve duygular. Leonardo on iki havariyi üçerli gruplar halinde düzenleyerek bir sahne oluşturdu. Petrus öne eğilip elindeki bıçağı sıkarak bir şeyler fısıldıyor. Yuhanna ise gözlerini yere indirmiş sessiz bir şaşkınlık içinde. Leonardo'nun resim tekniği kadar kompozisyon anlayışı da önemli. Perspektif o kadar güçlü ki tabloyu bulunduğu manastırda görenler sahnenin gerçek bir mekana açıldığını sanabiliyor. Bakış açısı izleyiciyi doğrudan İsa'nın merkezdeki figürüne yönlendiriyor. Leonardo geleneksel kutsal tasvirlerde olduğu gibi figürlerin başına hale yerleştirmedi. Onun yerine ışığı kullanarak İsa'yı odanın merkezine oturttu. Peki o zaman ihanet eden kişi nasıl bulunabilir? Burada el hareketleri ve nesneler devreye giriyor. Masanın üzerine dikkatlice bakarsanız bir kişinin önünde devrilmiş bir tuzluk var ve bir el, bir kese sıkıca kavranmış halde bekliyor. İşte o an gerçeği görüyoruz. Yahuda diğerlerinden biraz geride oturuyor. Yüzü gölgelerin içinde kalmış, elinde ise gümüş sikkelerle dolu bir kese var. Bu onun kimliğini ele veren en güçlü detaylardan biri. Onun yüzündeki korku ve bu kaçamak bakış, diğer havarilerin duygusal tepkilerinin yanında kesin bir suçluluk ifadesi taşıyor. Bütün ipuçları aslında gözünüzün önündeydi. Sizin için ihanet hangi detayda saklı?